Arkadaşlar hepinize merhabalar. Derskoli'ye hoş geldiniz. <clears throat> Ben Murat Hoca, 9. sınıf coğrafya soru çözümüyle karşınızdayım. İlk konu başlığım dünyanın şekli ve sonuçları arkadaşlar. İlk sorumla hemen başlıyorum. Dünyanın kutuplardan basık, ekvatordan şişkin olan kendine özgü şekline geoid adı verilmektedir demiş. Gençler, dünyanın bu şekle sahip olmasının sonuçları arasında verilenlerin hangileri gösterilir demiş arkadaşlar. Şimdi ben geoid şekli bir açıklamak istiyorum. Geoid şekle baktığımızda arkadaşlar bakın şöyle bir görselim var. Şimdi dünya zannedildiği gibi soldaki gibi tam bir daire şekline sahip değil. Sağ tarafta görüldüğü gibi arkadaşlar çizgisel hızdan dolayı ekvatordan şişkin, kutuplardan basık bir görünümümüz var. Nedir bu çizgisel hız? Dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönüş hızıdır. Bu hız ekvatorda fazla, kutuplardan basık. Gençler, dünya ekvatorda daha hızlı döndüğü için yanlara doğru bir genişleme söz konusu, kutuplardan da basık bir görünüm kazanmış. İşte biz buna ne diyoruz? Geoid şekil adını veriyoruz arkadaşlar. Hangisi geoid şeklin bir sonucudur? Sorumuz buydu. İlk öncülde diyor ki ekvator yarıçapının kutuplar yarıçapından daha uzun olması. Gençler bu doğru bir yargıdır. Onunla da alakalı bir görselim var. Onu da paylaşmak istiyorum sizle. Bakın bu görsele baktığınızda dünya geoid şekilde olduğu için, gençler kutuplardan basık olduğu için bakın kutuplardan yerin merkezine olan uzaklık 6357 kilometre iken ekvatordan yerin merkezine olan uzaklık 6378 kilometre olduğunu görüyoruz. Yani kutuplar yerin merkezine 21 kilometre daha yakın arkadaşlar. Eğer dünya tam bir daire olsaydı bu iki uzaklık ne olacaktı? Birbirine eşit olacaktı. O yüzden ilk öncülümüzü ne yapıyoruz? Doğru kabul ediyoruz arkadaşlar. Ben eski haline getireyim. Evet. Bu doğru. Birinci öncülümüzü doğru kabul ettik. İkinci öncüle geçiyorum hemen. Ekvatorda yer çekimi kuvvetinin kutuplara doğru gidildikçe artması. Gençler bu da doğru. Şimdi biraz önce de söylediğim gibi kutuplar yerin merkezine 21 kilometre daha yakın olduğu için yer çekimi kutuplarda daha fazladır. Yani geoid şeklin bir sonucudur. Bunu da kabul ediyoruz. Üçüncü öncülüme geçiyorum hemen. Güneş ışınlarının yalnızca dönenceler arasında kalan noktalara dik açıyla düşmesi. Gençler bununla alakası yok. Bu eksen eğikliğinin bir sonucudur. O yüzden doğru cevabımız hangisi olacak? C şıkkı olacak diyoruz. Hemen ikinci soruya geçiyorum zaman kaybetmeden. Gençler ikinci soruda yine geoid şekille alakalı bir soru görüyorsunuz. Yer küre geoid şekilde değil de küre şeklinde oluşmuş olsaydı aşağıdaki durumlardan hangisinin gerçekleşmesi beklenirdi? Yani dünya diyor tam daire şeklinde olsaydı aşağıdakilerden hangisi gerçekleşirdi? Sorumuz bu.
Gençler A şıkkına bakıyorum hemen. Sıcaklık ortalamasının dünyanın her yerinde aynı olması. Gençler bu mümkün olan bir şey değil. Hem matematik konuma hem özel konuma bağlı olarak sıcaklıklar değişir arkadaşlar. Farklı bölgelerde farklı sıcaklık değerlerinin olduğunu görürüz. B şıkkına bakıyorum. Kuzey yarımkürede kış mevsiminin daha uzun yaşanması. Gençler mevsim sürelerinin değişmesi de yörüngenin şeklinin sonuçlarındandır. Alakası yok yani. C'ye geçiyorum. Yer çekimi kuvvetinin dünyanın her yerinde aynı değerde olması. Bakın biraz önce bu cümleyi kurmuştuk. Evet, eğer dünya tam daire olsaydı kutuplardan da ekvatordan da yerin merkezine olan uzaklık aynı olacaktı. Bu da yer çekiminin dünyanın her yerinde aynı olmasına yol açacaktı. Yani doğru cevabımız yine C şıkkı arkadaşlar. Hemen üçüncü soruma geçiyorum. Bakıyorum aşağıda açıklamayı okuyalım hemen. Aşağıda 23 Eylül tarihinde öğlen vakti iki farklı noktada yatık düzleme yerleştirilmiş eşit boyuttaki cisimlere ait gölge boyu uzunlukları verilmiştir diyor gençler. İki tane aynı boyutta cismim var arkadaşlar. Yalnız gölge boyları ne birbirinden farklı. Buna göre diyor bu noktalar ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Bak dikkat edin, ulaşılamaz arıyoruz. Gençler A şıkkına baktığımızda bir numaralı nokta ekvatora daha yakındır. Evet. Nereden anlıyorum bunu? Gençler dünyanın şeklinden dolayı güneş ışınları ekvatora dik ve dike yakın açılarla gelirken kutuplara doğru gidildikçe eğik açılarla gelir. Şimdi güneş ışınları ekvatora daha büyük açıyla geliyorsa, yani daha tepeden geliyorsa ne olacak? Bu cismin gölge boyu daha kısa olacak. Doğru mu? Ekvatordaki bir cismin gölge boyu daha kısa olacak. Bakın birinci noktada cismin, aynı boyuttaki bir cismin gölgesi daha kısa olduğuna göre bu onun ekvatora daha yakın olduğunun bir kanıtıdır. A şıkkını biz doğru kabul ediyoruz. B'ye geçiyorum. 2 numaralı noktada çizgisel hız daha fazladır. Bakıyoruz. Gençler bakın 2 nolu cismin gölgesi daha uzun olduğuna göre gençler bu onun kutuplarda ya da kutuplara daha yakın olduğunun kanıtıdır. Doğru mu? Kutuplarda da çizgisel hız daha azdı. Bir önceki sorularda konuşmuştuk. O zaman bu yanlış bir yargı arkadaşlar. Cevabımız Bursa olacak. Diğer şıklara hemen bir bakalım. Konuyu tekrar etmek amaçlı. Bir numaralı noktada grup ve tan süresi daha kısadır demiş. Gençler grup güneşin batış vaktidir. Tan ise güneşin doğuş vaktidir. Bu da çizgisel hızla alakalıdır. Ekvatora yakın yerlerde çizgisel hız fazla olduğu için Gurup ve tan süreleri daha kısa sürer. Yani ekvatora yakın bir ülke ya da bölge güneşin önünden daha hızlı geçeceği için gençler güneş hızlı doğup hızlı batacaktır. Bu sürelerde ne yapacak? Daha kısa sürecektir. Kutuplara doğru gidildikçe ise gurup ve tan süreleri çizgisel hız azaldığı için daha da uzayacaktır arkadaşlar. Şimdi bir numaralı bölge ekvatora daha yakın olduğu için gurup ve tan süresi daha kısadır. O zaman doğru bir yargı. Hemen D'ye geçiyorum. Bir numaralı noktanın üzerinde bulunduğu paralelin boyu daha uzundur. Gençler yine dünyanın şeklinden dolayı paralellerin boyları ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe ne yapar? Kısalır. Hemen göstermek istiyorum gençler. Bakın onunla alakalı şöyle bir görselim var. Şimdi dünyanın şeklinden dolayı bakın şu yatay çizgilere biz paralel diyoruz. Enine çizgilere. Diğer adı enlemdir zaten. Bakın ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe paralellerin boylarının kısaldığını ta ki kutuplarda nokta halini aldığını görüyoruz. O yüzden gençler biz bu yargıyı yine doğru kabul edeceğiz. Yani bir numaralı nokta ekvatora daha yakın olduğu için gençler bakın paralelin boyu daha uzun olacak. Hemen E şıkkına bakıyorum. 2 numaralı noktada iki meridyen arası uzaklık daha azdır demiş. Yine bu da doğru bir yargı. Tekrar ediyorum. Cevabımız Bursa'ydı. Biz ulaşılamazı arıyorduk. Hemen geçiyorum arkadaşlar. Nereye? Dördüncü soruma. Paraleller arasındaki mesafe her yerde 111 kilometre iken meridyenler arasındaki mesafe ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe daralır demiş. Kutup noktalarında meridyenler arasındaki mesafe sıfırlanır demiş. Gençler yine dünyanın şeklinin sonuçlarından birisidir bu. Bakın biraz önceki görselimde bu açıklamayı daha iyi anlayacağız. Bakın meridyenler arası mesafe ekvatorda fazlayken meridyen dediğimiz şu boyuna çizgiler gençler bakın görüyorsunuz. Meridyenler arası mesafe ekvatorda daha fazlayken ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe meridyenler arası mesafe ne yapıyor? Daralıyor. Bu ekvatordaki bir noktanın iz düşüm alanının daha fazla, kutuplarda ise daha az olduğunu gösterir. Bakın şu kare mi büyük yoksa aynı meridyenler arasında bulunan şu kare mi? Tabii ki ekvatora yakın olan ilk karemizin daha büyük olduğunu görüyoruz. Tamam mı? Şimdiki sorumuzun bununla alakalı olduğunu hatırlıyorum. Hemen bir bakalım. Gençler yine eski haline getireyim. Evet. Şimdi buna göre yukarıdaki numaralandırılmış bölgelerin iz düşüm alanlarının büyüklük sıralaması hangi seçenekte doğru verilmiştir demiş. Gençler bakın ekvatora yakın.
İz düşüm alanının büyüklük sıralaması. O zaman tamam, büyükten küçüğe doğru gideceğiz. Gençler bakın ekvatora yakın olan noktaları baz alacağız başlangıçta. Ekvatorun enlem derecesi neydi? 0. Sıfıra en yakın şu yatay çizgilerin değerlerine bakın gençler. 4 olduğunu görüyorum. 2 olduğunu görüyorum. Hatta bunların ikisinin eşit olduğunu görüyorum. 2 numaralı bölge güney yarımkürede, bu ise kuzey yarımkürede ama ekvatora olan uzaklıkları aynı. O zaman iz düşüm alanları aynıdır diyeceğiz. Çünkü ekvatora uzaklıkları aynı olan noktalarda ya da bölgelerde iki meridyen arası mesafe de birbirine eşittir. 2 ve 4'ü birbirine eşit alacağız gençler. Bakıyorum şıklarda sadece A şıkkında var. O zaman cevabımız A diyelim. Hemen yine devam edeyim soruyu açıklamaya. Bakın 15, 25, 50, 60 demiş. O zaman 2 ve 4 nolu bölgelerden sonra ekvatora en yakın bölgemiz 3 nolu bölge olduğu için iz düşüm alanı büyük olan sonraki şıkkımız 3. Daha sonra da en küçük iz düşüm alanına sahip olan 1 nolu bölge karşımıza çıkıyor. Yani cevabımız A arkadaşlar. Buna göre demiş haritada üzerinde numaralandırılmış yerlerden hangisinin bulunduğu paralel üzerinde iki meridyen arası uzaklık daha kısadır demiş. Gençler biraz önce de konuştuk. Meridyenler arasındaki uzaklık ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe kısalır demiştik. Biz kuzey yarımküre ülkesiyiz. Kuzey yarımkürede de kuzeye doğru gidildikçe kutuplara doğru yaklaşıldığı için meridyenler arası mesafe ne yapar? Azalır arkadaşlar. O zaman en kuzeydeki bölgeyi seçmemiz gerekiyor. En kuzeydeki bölgemiz de bir nolu bölge, yani A şıkkı diyeceğiz. Devam ediyorum. Hemen pardon. Şimdi 6 numaralı gençler soruma geldiğimde paralellerin boyu ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe kısalmaktadır. Evet, biraz önce söyledim. Dünyanın şeklinden dolayı ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe paralellerin boyları kısalmakta, ta ki kutuplarda nokta halini almaktadır. Bu durumun sebebi nedir? Tabii ki dünyanın şekli arkadaşlar. Yani cevabımız D şıkkı olacak. Hemen 7. soruma geçiyorum. 7. soruma baktığımda gençler 3 tane dağ verilmiş ve kalıcı kar alt sınırları ile alakalı soru sorulmuş. Gençler bunlar sizler tarafından çokça karıştırılıyor. Kalıcı kar alt sınırı demek kar miktarı demek değildir arkadaşlar. Kar miktarı demek değildir. Kalıcı kar alt sınırı karla karşılaşma sınırıdır. Gençler bakın A noktasına ya da A dağına baktığımızda gençler Karların 5000 metreden, kalıcı kar alt sınırının 5000 metreden itibaren başladığını görüyoruz. Bu ne demek oluyor? Bu da oldukça sıcak bir bölgede yer alıyor. Ekvatora yakındır diyebiliriz. Gençler B'ye bakın. B'de ise sadece 500 metre sonra karla karşılaşıyoruz. Burada sıcaklıkların düşük olduğunu söyleyebiliriz. Bu ise orta kuşakta, yani C dağı ise daha orta kuşakta olduğu söylenilebilir arkadaşlar. Çünkü daha ikisine A ve B dağına göre daha ortada bir sınır verilmiş arkadaşlar. Neyse bir sorumuza bakalım. Demiş ki bir dağ yamacında karların erimeden yerde kalmaya başladığı sınıra kalıcı kar alt sınırı denilmektedir. Bu sınır enlem derecesine göre farklılık göstermektedir demiş. Buna göre yukarıda kalıcı kar sınırı gösterilen dağlar ile ilgili olarak ifadelerden hangileri söylenemez? Gençler B dağının bulunduğu yerin sıcaklık ortalaması diğerlerine göre daha düşüktür. Evet, çünkü karlar çok daha düşük bir yükseltiden başlamış gençler. Bunu kabul ediyoruz. Biz söylenemezi alacaktık. Bunu eledik o zaman. Gençler A, B ve C dağlarının üçü de aynı yarım kürede yer alır. Gençler bunu almayacağız. Şimdi açıklayacağım birazdan. Bu yanlış bir yargı. Üçüncü öncülüme baktığımda ise A dağı kuzey yarım kürede ise C dağı güney yarım kürededir. Bakalım. Gençler bu bakıyla alakalı olan bir şey. Bakı güneşe dönük yamaç demektir. Şimdi güneşe dönük yamaç her zaman daha sıcak olur arkadaşlar. Şimdi bakın A'nın arkadaşlar A'nın burayı sol tarafında, yani dağın sol yamacında sıcaklıkların sağ yamacına göre daha fazla olduğunu görüyoruz. Nereden anladık bunu? Çünkü kar erimeleri bakın burada daha fazla. Burada kar görmek isteyen birisinin daha da yukarılara çıkması lazım. Kuzey ya da diğer yamaca göre, bu sağdaki yamacımıza göre arkadaşlar. Demek ki bakı yamacı bu taraf. C dağına baktığımızda ise bakı yamacının tam tersi olduğunu görüyorum. Yani burada sol yamaç daha sıcak iken burada sağ yamaç daha sıcak. Bakın kalıcı kar alt sınırı C dağının sağ yamacında daha yükseklerden başlamış arkadaşlar. Bakı yamacının farklılık göstermesi farklı, bu iki dağın farklı yarım kürelerde olduğunu kanıtıdır arkadaşlar. O zaman üçü de doğru kabul edeceğiz. Cevabımız yalnızca 2 olacak gençler. Yani B şıkkı. Bakın A, B ve C dağlarının üçü de aynı yarım kürede olsaydı hepsinin aynı yamacı daha sıcak olacaktı. Bakın A ve B dağları için aynı yarım kürededir diyebiliriz. Çünkü ikisinde de bakın sol taraftaki yamaç daha sıcak. Kalıcı karlar daha yukarıda ama burada ise sağ yamaç daha sıcak olduğunu görüyoruz. Bu C noktasının son kez söylüyorum, farklı bir yarım kürede olduğunun kanıtıdır. Devam ediyorum, hemen 8. soruma geçtim.
Gençler bu durum aşağıdaki verilenlerden hangisinin nedeni olarak gösterilebilir demiş. Gençler dünya kutup noktalarından basık, ekvatordan şişkin, kendine özgü bir şekle sahiptir. Ne demekti bu? Geoid şekil demektir. Çok güzel. Gençler aşağıdakilerden hangisi geoid şeklin bir sonucudur? Sorumuz bu. Gece gündüz süresinin yıl içerisinde farklılık göstermesi. Gençler bu yıllık hareketin bir sonucudur. Eliyoruz A şıkkını. Gece ve gündüzün düzenli bir şekilde birbirini izlemesi bu günlük harekettir. Eliyoruz. Yer kürenin güneş etrafındaki hareketini 365 gün 6 saatte tamamlaması yine yıllık harekettir gençler. Yer çekimi kuvvetinin yer kürenin değişik yerlerinde farklılık göstermesi. Gençler yer çekimi önceki sorularda da açıklamaya çalışmıştım. Gençler geoid şeklin bir sonucudur. O yüzden cevabımız ne olacak? D şıkkı olacak diyoruz. Hemen geçiyorum gençler 9. soruma. Bakın bu gözlemci diyor haritada verilen yerlerin hangisine giderse daha uzun bir gözlem yapma imkanı bulur. Bir gözlemci güneşin doğuş ve batış anını gözlemek istemektedir. Gençler güneşin doğuş ve batış anına biz ne diyorduk? Doğuş vaktine tan vakti, batış vaktine ise grup vakti diyorduk. Doğru mu? Her ikisine birden alacakaranlık süresi de denir. Bunlar çizgisel hızla alakalı terimlerdi arkadaşlar. Çizgisel hız ekvatorda fazla olduğu için ekvatordaki bölgeler güneşin önünden daha hızlı geçiyor. Daha hızlı geçtiği için grup ve tan süreleri yani doğuş ve batış anı daha kısa sürüyor arkadaşlar. Ama çizgisel hız kutuplara doğru gidildikçe azaldığından ötürü kutuplara yakın bölgeler güneşin önünden daha yavaş geçecek. Daha yavaş geçtiği için o güneşin doğuş ve batış anı daha fazla ya da daha uzun sürecek arkadaşlar. Biz neyi arıyorduk? Uzun süreni arıyorduk. O zaman kutuplara yakın bir nokta olması lazım. Cevabımız verilen işaretli noktalar içerisinde de kutba en yakın şıkkımız ya da bölgemiz bir numaralı bölge. O da cevabın A şıkkı olduğunu bize gösteriyor arkadaşlar. Hemen 10. soruma geliyorum. Dünya haritasında numaralandırılmış denizlerin tuzluluk oranının az olandan çok olana doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Gençler dünyanın şeklinden dolayı güneş ışınları ekvatora dik ve dike yakın açılarla gelirken kutuplara daha eğik açıyla gelmektedir. Bu ne demek oluyor? Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe sıcaklıklar azalıyor. Sıcaklıkların azalması buharlaşma miktarının azalmasına, buharlaşmanın da azalması denizlerdeki tuzluluk oranının azalmasına yol açar. Yani bir deniz ekvatora ne kadar yakın ise o kadar tuzludur gençler. Bakın ekvator çizgisi şuradan geçiyor. Şu.
Ekvator çizgisi buradan geçiyor. O zaman biz az olandan çok olana doğru. Bir, buharlaşma az olduğu için en tatlı denizimiz 1. Daha sonra 2, daha sonra 3 olacak gençler. Yani Kızıldeniz en tuzlu denizimiz. Bakın 1, 2, 3 olacak. Cevabımız A şıkkı diyoruz. Ve son soruma geliyorum gençler. Bu durumun temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir demiş. Açıklamayı okuyorum. Deniz ve okyanusların tuzluk oranı ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe azalmaktadır diyor. Gençler yukarıdakine benzer bir soru. Bunun sebebi neydi? Sıcaklıkların ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe azalması. Bakalım A'da beslendikleri akarsuların farklı olması demiş. Hayır. Çevresindeki kaya çaplarının farklı olması demiş. Hayır. Kutuplara yaklaştıkça yağış miktarının artış göstermesi demiş. Hayır. Ekvatordan, evet bakın D şıkkında ne diyor? Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe sıcaklık ortalamasının azalması demiş. Evet gençler, cevabımız D şıkkı olacak. Hepinize gençler kolaylıklar diliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer videoları da en kısa zamanda yükleyeceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.